Dershanelerin kapatılmasına yönelik tartışmalar sürerken Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tan önemli bir açıklama geldi. Arınç, alacağımız karar hiç kimseye zarar vermeyecektir dedi. 3. Sanayi Şurası'nda konuşan Erdoğan'ın gündeminde çözüm süreci vardı. Başbakan süreç konusunda siyasetçisinden sivil toplumuna, iş dünyasından medyaya kadar hükümete destek verilmediğinden yakındı. 28 Şubat davasında yargılanan dönemin Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı Emekli Korgeneral Saner, eski İçişleri Bakanı Meral Akşener'den özür diledi. Anayasa Uzlaşma Komisyonu AK Partili üyeler olmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi ek binasında toplantı yaptı. Toplantı sonrası açıklama yapan komisyon üyeleri, AK Partili üyelerin mazeretsiz olarak toplantıya gelmediğini söyledi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün başkanı olduğu İslam İşbirliği Teşkilatı Ekonomik ve Ticari İşbirliği Daimi Komitesi'nin 29. Bakanlar Toplantısı İstanbul'da başladı. Heybeliada Ruhban Okulu ile ilgili bir karar tasarısı kabul edildi. Bursa'da yaşayan Saime Erman, 18 yıl önce göz kanallarından ameliyat oldu ve gözüne yapay damar takıldı. Geçtiğimiz günlerde şiddetli burun kanamasıyla doktora gitti ve 18 yıl önce gözüne takılan yapay damarın damağından çıktığı tespit edildi.